Boy göstereceğin çık topunu oyna falan diye. Yani o yüzden bizim maalesef bunu kaldıramıyoruz yani.
Ama şey Avrupa'da mesela Avrupa'da bu kadar değil oyuncular. Ben bakıyorum çoğu yani adamlara bakın çok
Yok canım, bambaşka bir abi. Orada hiç alakası bile yok ya. Adam dört yiyor, çıkıyor imza atarak, lay lay lom yaparak evine gidiyor ya.
ya dünyanın önemli oyuncuları Avrupa'nın üst düzey oyuncu İngiltere adam takipçisi iki yüz bin falan Instagram'da elli bin falan yani.
Yani hiç maç, maç maçta yok. Tabii tabii.
Onlar orayı çok kullanmıyorlar.
Bizim gibi böyle kendini bu işe, bizim toplum biraz kendini bu tarafa adamış vaziyette yani.
Peki. Şimdi oyuncular oyun Galatasaray'da bugün şunu gördüm.
İşte bu biraz sağlıksız ama artık yapacak bir şey yok.
Ee, yani Okan Hoca'yla da konuşmamızda oyuncuların bireysel performansları çok önemli. Hep bunu konuşuyoruz bireysel bireysel. Çünkü yetenekli oyuncular. Rashica öyle, Kerem öyle. Hep sonucu değiştirebiliyorlar. Icardi'ye işte top gelmiyor falan diyorduk. O bölgeye geliyor zaman zaman eleştiriler oldu. Öyle bir algı işte Icardi bozuluyor atamadığı dönemde. Gerçekten de topla buluşamıyordu. Ama Okan Hoca bunun bir çalışmasını yapıp özellikle topla buluştuğunda Kerem'le Rashica ilk aradıkları Icardi oldu. Zaten bunu baştan beri öyle yapmaları lazımdı. Yani ha, böyle yaptılar.
Ama genelde zaten bu seride zaten bu seride böyle yaptılar yani.
Bugün de Icardi'nin inanılmaz bir iştahı vardı. Yani sanki ilk defa yani uzun zamandır top oynamıyor ve gol atmak için yani sahanın her yerinde ve zaten Okan Hoca da çıkarmadı. Çünkü golcünün olayı gol. Yani santraforlara ben çok oynadım.
Onu istediler, bir dörde beşe gitsin istediler.
Yani evet at, kesinlikle çıkarmadı onlar zaten.
Icardi de atsın istediler. Yani hani sayı atsın. Icardi de bir dördü beşi bulsun istediler ama olmadı.
Aslında kritik durumdaydı. Sarı kartı görse haftaya oynayamayacak.
Tabii.
Yani Kerem de öyle, Nelson da öyle. Yani orada o riske girdi. Çünkü Okan Hoca'nın ben şu oyunu çok seviyorum. Bu tip maçlarda çok cesaretli. Artık koparmaya gidiyor. Yani bir şeyi yakalıyorsun, bırakmıyor. Yani avını yakalarsın, orada bırakırsın mesela. İki, yani biraz ısırırsın. Yok. Yakalamışken diyor ben bu, çünkü benim takımın motive olma şeyi buradan. Sonuçların çok gol olması o iştah. Niye? Rakiplere de çünkü hem önce oynuyorsun iki gün, bir gün önce bir avantajın var. E bir de böyle farklı kazandığın zaman iyice hevesleri kırılıyor. Bu çok önemli bir şey. Bugün Okan Hoca bunu istedi takımdan. Yani devamlı saldırılar. Gerçi ikinci yarı on kişi kaldı rakip. Yani kırk beş dakika on kişi oynayınca zaten
Biraz motivasyonu düşmüş de olabilir. Bir de ben sana bir şey söyleyeyim.
son yirmi dakika on beş dakika düştü mesela. Son vuruşlarda vermediler birbirlerine. Orada Gomis bomboştu.
Sen kabul etmiyorsun ama bence biraz şey de oldu. Ee, bence Nelson'u atması lazımdı. Benim görüşüm bu tabii. Yani e, orada çok net son adam, havadan giden top. Ee, orada atmadı. Biraz orada Galatasaray bile düşmüş olabilir ondan sonra. Yani belki
Yok, ben ona katılmıyorum da o senin görüşün.
atı, tabii tabii. Ya,
Ben ben sarı kart dedim o pozisyon. Ha şu olur. O atılsa da dört sıfır olur yani.
ha şu var ama bak, sarı kartta kırmızı karta şöyle karşı çıkabiliriz birbirimize. Mesela hakem faulü çalar, ben kırmızı derim, sen dersin ki sarı. Hakem faulü de çalmadı orada. Ben de yanlış orada zaten. Şimdi bana sorarsan benim kendi futbol görüşüme göre ama faulü çalmadı zaten.
Belki sarı ol, sarı olabilir. Sarı kart da göstermedi değil mi?
Sıkıntı o. Faulü çalsın da önce.
Ha, faul çalma.
Ondan sonra sarıyı kırmızıyı konuşalım. Yani çünkü orada çok net bir pozisyon. Adam önden gidiyor. Ee, ben hakemin vücut dilinden de hani böyle niyet okuma yaparız ya. Şöyle çünkü hakim de topa. Ben orada çalsam düdüğü kırmızıyı vereceğim diye hissettim.
Ama hakemler de yani son üç haftaya baktığında
Ben çalamadı dedim o. Benim kendi görüşüm bu. Yani kolay değil çünkü işte bu demin konuştuğun o kadar büyük bir baskı var ki üzerlerinde. Yani hani hakemler de etkileniyor ister istemez. Ee, orada şimdi Şöyle bakıyorum ben maça. Zaten maçtan beklediğimiz gibi hep söylüyoruz. Galatasaray, ben artık bir ideal kadrosu var Galatasaray'ın. Yani hep Fenerbahçe'yi eleştirirken ne diyoruz? on biri belli değil. Kim oynayacak belli değil. Ama Galatasaray bugün artık sokaktaki çocuk bile iyi kötü bu kadroyu çıkacağını biliyor.
Yani Galatasaray'ın kadrosunu şu an beş saniyede sayarsın mesela.
Tabii tabii yani öyle değil mi?
Sayarım yani beş saniye tık tık.
Versinler bak kadroyu. Galatasaray kadrosu belli abi artık.
Yani
Yani bugün şak şak defans belli, orta saha belli, üç belli, işte
Adekugbe oynamasa Kazımcan oynayacak veya Dubois oynayacak o tarafta belli. Öbür taraf zaten belli.
hep belli, iskelet belli yani. O yüzden
Yani Zaniolo sonradan giriyor. Yani bu işte önemli olan takım olmak bu.
ay şöyle şimdi. Yani Galatasaray, benim söylediğim şu birkaç haftadır biliyorsunuz. Galatasaray şu kadroyla çıktığı zaman bana göre favori zaten, hiç tartışmasız. Kimle oynarsa oynasın, içeride dışarıda. Yani Galatasaray favori, benim favorim. Ee, bunu da zaten bugün çok güzel gösterdi. Şimdi Beşiktaş'ta Fenerbahçe ne olursa olsun şampiyonluk yarışı devam ediyor.
Tabii.
Beşiktaş bir motive oldu son maçlarda kazana kazana. E Fenerbahçe'nin hala çok büyük bir puan farkı yok. Maç eksiği var. Ee, ne olursa olsun rakibiyle oynayacak.
Ya yine kazansa altı puana düşüyor.
Tabii tabii hem rakibiyle oynayacak.
Yine
Yani o içeride Fenerbahçe yenmedi mi Galatasaray'ı daha önce de yani? Hani bunlar oluyor, birbirlerini yeniyorlar. Ee, diyeceğim şu. Şimdi burada rakipler şunu bekliyor artık. Rakip puan kaybedecek, onun kaybetmeyeceği belli oldu artık. Hani dört oldu zaten maçın başında. Ha bu sefer de cezalılara falan bakıyorlar. Aa, haftaya Alanya maçı var. Öyle değil mi? Yani zor ne olursa olsun Alanya maçı yani. Hani öyle kolay gidip gül oyun hadi ben kazandım diyeceğim bir maç değil.
tabii tabii.
E, tabii şimdi o yüzden orada ne oluyor?
Bir de çok yakın, süre yakın.
Ha bakıyorsun Nelson. Şimdi Nelson'un orada atılsa Nelson e, bambaşka yere gider yani olay. Bana göre atılmalıydı ama dediğim gibi yani skor dediğim gibi maç bitti zaten.
Ama orada zaten skor olmuş. Yani maçı maçı
Kayseri maçı ilk yarıda koptu. Galatasaray muhteşem futboluyla hak ederek Kayserispor'u darmadağın etti.
ha belki ben sana söyleyeyim maç maç tek farklı olsa verirdi kırmızı.
Ya orada diyorum bak hakikaten hakem hakem orada bir şey oldu bence.
Yani şimdi olaya çünkü niye ben e, Halil, Um- Halil Umut Meler'i ben
Etkilendi yani. Çünkü öyle açık pozisyon ki çaldığı anda kırmızı vereceksin orada.
ben Halil Umut Me- Avrupa maçında izledim.
Ha sonra sarıdır kırmızıdır tartışırsın.
Juventus maçını yönettim Halil Umut Meler. Evet. Abi oradaki oyun oyuna bakışı, konsantrasyonu, hareketleri, oyun şeyi muhteşem. Yani ama bizim ligimize geldi mi hakemler sanki e, geçen de söyledim aslında. Biri dürtüyor yani oradan bir etkilenme var. Yani tam kararı veremiyorlar.
Var abi, o etkilenme çok ciddi var yani.
Ya Galatasaray işte son üç haftaki yapılan hatalar işte bugün yine olacak. Ya bütün takımlara aslında bir e, orada bir yönlendirmede bir hata var. Bir şeylerden çok fazla etkileniyorlar. Nasıl oyuncular etkileniyor diyoruz. Onlar da ya sosyal medyadan etkileniyorlar. O az bir ihtimal veya birileri de etkileniyorlar.
Ama mesela yani dediğim gibi şimdi ya etkileniyorlar çok net de mesela orada çok açık bir faul mesela.
Çünkü
Yani hani bunu nasıl vermiyorsun ben onu anlamıyorum. Hadi dediğim gibi sarıyı kırmızıyı konuşalım. Top havadadır, arkadadır.
ama bu da yoruma açık mesela.
Ama ya Göktuğ abi her hafta her hafta zaten böyle bir tane pozisyon oluyor artık her maçta.
Yorum açık.
Yani bunu nasıl vermiyor, V A R nasıl devreye girmiyor diyebileceğimiz bir sürü pozisyon oluyor.
Şöyle
Allah'tan Torreira'nın pozisyonunda girdi var devreye. O da gidiyordu.
evet o da gidiyor ama onun ha ona gireceğini çok net bekledik de ha belki girmezdi.
Ha. <laughs> Ya abi işte yani girmediği zaman oldu.
<laughs> Girmeseydi şaşırır mıydık yani?
Diğer takımlar için de oldu.
O da ayrı.
Sadece Galatasaray için değil.
Evet.
Ama Galatasaray'ı bugün gördüğüm işte Galatasaray'ın oyun kapasitesi bu. Galatasaray böyle oynamalı. Böyle oynadığı için bunları yaptı.
Bilmiyorum katılıyor musunuz? Saha içinden bir soru soracağım. Galatasaray'ın kadrosu kağıt çok yetenekli Göktuğ abi sen de belirttin ama bu kadroya Asıl enerji yükleyen Rashica bence. Yani Rashica bu takımın bütün silahlarını aktive ediyor. Enerjisiyle, dinamizmiyle e, ve patlayıcılığıyla. Yani evet, Icardi çok iyi bir bitirici dünya çapında. Mertens öyle büyük bir kariyer, büyük bir e, potansiyel tehdit. Kerem aynı şekilde, o da enerjik ama Rashica bence Galatasaray'ın bu sezon e, sahada en büyük e, silahı.
E zaten dikkat edersen Yunus'la başladı sezon başı. Ee, Kerem Yunus yaptı uzun bir süre.
Ki Galatasaray kötüyken de Rashica dikkat çekiyordu.
Galatasaray dalgalana dalgalana bir geldi. Ama ne zaman Rashica buraya oturdu, bu, burayı Rashica ile oynamaya başladı, o seri yakaladı.
Mesela maçı koparan gol de yine Rashica'dan geldi ve sıra dışı bir gol.
O, orada da bireysel topu götürdü. Yani o orada belki belli oyuncu dönebilirdi de veya biraz daha açıyı açıp vurabilirdi, olmayabilirdi.
Abi işte burada ders veriyorlar işte. Burada bence hocalar ders alsın abi. Bak şimdi e, şeyi hatırlayın şimdi bak.
Tam komple bir futbolcu yani.
Hep şunu anlatıyorum da bir daha anlatayım. Bu fırsat buldukça anlatacağım. Ben de çünkü birilerine ders vermek istiyorum burada.
<laughs> Kime vereceksin dersi?
Ya takıntılıyım çünkü biliyorsun. Beni çok işte hocalara vereceğim.
Ha, hocalar.
Bak ciddi söylüyorum, niye hocalara vereceğim. Şimdi bak sezon başını hatırlayın. Şurada Yunus oynuyor. Burada Kerem oynuyor. Burada da ilk başta şey e, giden kimdi?
Seferovic.
Seferovic oynuyor değil mi? Daha arada da Gomis giriyor. Şimdi iki çocuk da buradan buraya girmeye çalışıyorlar. Değil mi? Inside forward dediğimiz içeri kat eden oyuncular bunlar. Şimdi bunlar içeri kat ediyor. Şimdi bak bir santrfor burada. on numara da burada. Bunlar da içeri kat ediyor. E ben zaten gelmişim Galatasaray'la oynuyorum. Çift ön libero banko. Bazen üç ön libero var, bazen çift ön libero var. Üçü buraya sıkışmış. Defans da buraya sıkışmış. Bir anda oyun burada sıkışıyor. Herkes diyor ki Galatasaray gol atamıyor son dakikalarda. Çünkü nasıl gol atsın abi? Yani burada çok anormal şut çekip şuralardan şut çekecek adam olmadığı sürece gol atma şansı yok bir kere. İşte karambolden de golü buluyorsun. Sonra nerede başarı gelmeye başladı? Rashica girdikten sonra oyun açılmaya başladı. Bugün de dikkat edin. Rashica girdi şuradan çaprazdan golünü attı. Yani şunu gösterdi. Ben sağdan gol atmak için sol ayaklı olmama gerek yok. Ben iyi bir sağ, net sağ vuruşuyla golü atabilirim. Burada zannediyor ki herkes. Sağdaki adam. Yani mesela ben şimdi sola çıktım gençliğimde çocukken top oynarken. Çok gol atardım. Santrfor yaptılar. Yani ben mesela bugün futbola başlasaydım solağım ya, ben direkt sağ açık olacaktım bu kafada yani.
Şimdi evet o son yıllarda oldu. Mesela sağ, sağ ayaklı adam sağ açık oynardı eskiden.
Ama çok has, ben çok rahatsız oluyorum bundan ya. Evet abi, öyle saçma sapan şey yok.
Şimdi Rashica konusuna çok güzel bir yere değindin. Gerçekten içeri girmiyor, dışarı atıp gidiyor farkındaysan. Abi futbolda her pozisyonda içeri...
Evet abi.
Tamam şöyle bir şey var. Topsuz oyunda içeri girersin, boğaya çıkar. Orada Kerem o bir taktiktir yani.
Ya Vinicius Junior'sındır gir abi. Vinicius Junior elinde onu öyle kullanalım.
Ha. E benim ben yeteneğim birebir de varsa birebir de geçme yeteneği süratim.
Kerem'i de kullanıyorsun öyle zaten yani. Evet, niye beni harcıyorsun abi?
Onu onu ben zaten kenar oyuncusu bana orta sahanın oralarda çalım atmasın, vermesin.
Beni niye içeri hapsediyorsun?
Bana buralarda iş yapsın.
Evet abi işte bunu anlatmaya çalışıyorum ben işte.
Rashica öyle bir oyuncu ve ben, bu senenin yılın oyuncusu da olabilir.
Rashica çok
Tam komple bir oyuncu. Yani Galatasaray'ın bence ilk bonservisini alması gereken oyuncu Rashica.
Ya işte ben bunu gördükçe o yüzden ısrarla vurguluyorum. Her gördüğümde yakalıyorum.
Bir de savun
Redmond'da mesela dikkat edin. Redmond'da mesela hep solda mol, şimdi sağa girdi, sıfırdan orta yaptı, bilmem ne yaptı.
Redmond da öyle. O da çok iyi.
Yani senin bu hani şu da var. Tabii ki terste oynatabilirsin. Bir futbol zekası denen bir şey var. Sen hocasındır. Kafanda bir şeyler kurarsın. Ama saplantılı oluyorlar. Ya diyor ki adam solak.
E sağa koyalım. Bu sağ ayaklı sola koyalım. Hadi içeri kat edin. E çift stoperler, santrforlar, herkes orada sıkışsın. Pozisyon bulamadan maç bitsin. Yani burada bunları iyi düşün.
Şeyin e, Okan, Ok- Ok- Okan Hoca'nın Okan Hoca'nın büyük şansı var.
Galatasaray işte bunu çok iyi çözdü bence. Başarısının sırrı burada.
Yani kadro yapısına baktığında orada çok alternatif.